Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Sizlere bugün Kronos efsanesinin en son versiyonu Kronos M F iki yüz Pro Max modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, kaya kasası, dere yatağı, altın, define e, amaçlı ve su sondaj boşluk çalışmasında iki yüz metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Arkadaşlar bu ürünü yaklaşık üç aydan beri satışını yapıyorum. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Bakın arkadaşlar, boş boru değildir. İçi full elektronik, manyetik alan artı mineral kalibrasyonu gömmelidir. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksit veyahut da P T T ile gönderim. Kutunun içine bakarsınız, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazı Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili, dört antenli, beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında iki yüz, define amaçlı maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Hedef Dedektör malum biliyorsunuz kırk beş senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Güvenin adresi Hedef Dedektör. Şimdiden bunu beyninize yerleştirin. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Cihaz dört antenli, antenlerin sıralaması yok. Buyurun gelin. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bakın yine söylüyorum. Türkiye piyasasında üç aydan beri satışını yapıyoruz ve ikinci eli olmayan bir ürün. Altın konumunu açtık. Açtık. Cihaz ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapıyoruz. Yani e, yedi, pardon çok özür dilerim. on yedi yaşındaki vatandaş da yetmiş yaşındaki vatandaş da stabil bir şekilde rahat kullanabilecek bir cihaz. Kullanabiliyorlar da. Şu şekilde tuttuğumuz zaman cihaz taramasını yapar. Altın konumunda altın yönünü verdi. İlerliyoruz. Bakın arkadaşlar, ben ilerliyorum. İlerledikçe cihaz kendini geri atıyor. Yani altını geçtin diyor. Ne yapıyoruz? Dönüyoruz. Döndüğümüz zaman da cihaz stabil bir şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Yine aynı şekilde tutuyoruz. Normal taramasını yapıyor. Altını es geçti. Direkt gümüş konumunda gümüş yönünü verdi. İlerliyoruz. Bakın arkadaşlar, biz test amaçlı yapıyoruz ama araziye çıktığı zaman siz de kendi testlerinizi kendiniz yaparsınız. Bakın yine aynı şekilde döndü.
Geçtim. Üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Altında gümüşte tepkisi mükemmel bir derecede testini geçti. Şimdi araziye çıktığınızda yani bir top sahası düşünün. on on beş tane kaya parçası var. Kaya var. Kayanın içinde altın var mı yok mu bilmiyorsunuz hangisinde olduğunu. Ne yapıyoruz? Kaya kasasını açıyoruz. Kaya kasasında cihaz taramasını yapıyor. Bir sağ yaptı, bir sol yaptı, bir sağ yaptı, bir sol yaptı. Yaptığı zaman orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, arka tarafı gösterdi. Dönüyoruz, sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Dönerken kayanın içinde altın olduğunu söylüyor. Dönerken de antenlerden derinlik tespitini alabiliriz. Yani antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir bombinleri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanımız var. Suda da iki yüz metre. Sondajcı abiler için söylüyorum. iki yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Dile kolay. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz. Bas, üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü neden? Piyasada çok yeri yurdu olmayan şahıslar var. Üçkağıtçılar var. Yani bunlar biliyorsunuz. Sizler de iyi seyrediyorsunuz internette, YouTube kanalında. Boş boru değil. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli arabada sekiz on saat gidiyor. Mineral kalibrasyonu gömmelidir. Full elektronik, derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Sondaj çalışması yapabiliyorsunuz. Artık daha ne yapsın hedef dedektör? Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olsa da alo deyin. Buradan yardımcı oluruz. Buyurun, Kronos M F iki yüz Pro Max modeli hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına dört taksitli veyahut da P T T kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdilik iyi günler diliyorum.